Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir takipçim abi kaç defa ölürsen o kadar kasa açar mısın diye yazmış. Ben de onu kırmayıp bu videoyu hazırlama gereği duydum. Arkadaşlar, kaç defa ölürsem o kadar kasa açılımı olacak. Bakalım kaç defa öleceğim. Haydi başlayalım. Şimdi sayalım. Şimdi 0-0 maç başlıyoruz. Bu arada müttefikler. Bizim adam öldü. Benim almam lazım. Benim almam lazım. Sakinim. No problem. Alırız. Sadece relax olmamız lazım. Bombaya almak zorunda. Geldi. Ve 1-0 öne geçtik. Daha ölmedim. Hayattayım. Güzel. İlk turu aldık. Bu arada M4A1 Serpent'im elime girdiyse karşıya geçmiş olsun diyoruz. Çünkü ben bu silahta bayağı iyiyim. Bunun STL'sini bir gün nasip olursa alacağım ya. Harbi diyorum. Bir gün gerçekten de AKR Taking'in, P350 Taking'in, Serpent'in STL'sini hepsini alacağım. Harbi diyorum. Çünkü ST sayıyor. Mesela kaç tane vurduysan sayıyor. En azından düşünsene 2000 kişi vurdun, 2000 yazıyor. Seviyorum çünkü. Eskiden ben de diyordum bu ST niye millet kullanıyor? Aa, orada ve 2-0 öndeyiz. Daha ölmedim arkadaşlar. Şu an kasa açılımı 0. Yani bakalım ölecek miyiz? Buraya bir bombamızı sallayalım. Genellikle buradan geliyor. Yani bizim basiden gelmeleri ihtimal de belli olmuyor bazen ya. Yine de bakalım. Bakalım bakalım. Ve bizim adam öldü. Ben ölecek miyim? Kendime flash yedirttim ya. Tüh. Her iki yandan geldiler. Arkadaşlar bir defa öldüm. Şimdi bir kasayı garantiledik. Yani bir kasa açacağız. 2-1 öne geçtiler arkadaşlar.
Yok. Mid'den gelmiyorlar. Bizim adam birini öldürdü. Bir kişi kaldı. Onu da ben alayım bari. Bari bari. Ve aldım lan. İçime mi doğdu, ne oldu? Serpent'in gücü aşkına. Serpent acımaz beyler. Bu Serpent kimseye acımaz. Seviyorum ya. Harbiden seviyorum Serpent'i. Bilmiyorum. Bak AKR Taking de öyle. Yani bilmiyorum. Demek ki herkesin zevki ayrıymış. Diğerine bari biz alalım ya. 3-1. Alır mıyım? Alır mıyım? Nerede? Bulsam alacağım da bulsam. Bizim adam aldı. 4-1. Ve bir ölümüm var. 4 kilim var. Yani bir defa kasa açılımı diyelim şimdilik. Belli olmaz. Belki daha fazla ölürüz. Hiç belli olmaz. Sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Bu arada hangi kasayı açacağım biliyor musunuz? Hani şu Dia de Muertos güncellemesi geldi ya. Oradan kasa açılımı yapacağım yani. Evet, evet. Evet, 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 evet. Bu adam nerelerde? Bu adam nerede? <laughs> Bu arada arkadaşlar bilginiz olsun. Oy, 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 kafadan aldım lan, hastasıyız dede. Bu arada arkadaşlar dönüşüm muhteşem olacak. Bu lafımı unutmayın. Biraz ara vermek zorundayım oyuna. Ama dönüşüm efsane olacak, efsane. Bir ay piyasada yokum, bilginiz olsun. Sonra yine geliyorum. Ölme, ölme. Oh be. Az daha gidiyordum. <laughs> Az daha ölüyorduk beyler. Bakın. P350 Taking'e de hastayım ya arkadaşlar. Harbiden diyorum bakın. Belki inanmayacaksınız. Bakın sevdiğim şeyler belli. AKR Taking, P350 Taking, M4A1 Serpent, AVM Hohei Taisho. Daha ne diyeyim? Sevdiğim şeyler belli ya. Benim takipçilerim neyi sevdiğimi iyi bilirler. Güzel. 7-1. 7-1, 7-1, 7-1, 7-1. P350 Taking gücü adına. Bu arada AKR Taking'im yok ya. Yapma be.
Arkadaşlar şimdi 2v1 adam bizi alırsa naneyi yeriz ya. Bari bitirelim. Ama yo, ölsem daha iyi lan. Harbi ölsem de umurumda değil. Arkadaşlar ben bu elde ölsem umurumda değil. En azından 2 tane kasa açılımı olur. Yanlış mıyım? Şu an bir kasa açılımı değmez. Bari 2 olsun. Ölsem de üzülmem. Bari 8-2 biter. Olur ya. Ölsek de umurumuzda değil. Dur. Bizim adam ne almış lan? Mallard mı almış? Harbi Mallard almış. Bazen buralara pusuyorlar. Aha bizim adam öldü. Ben ölürsem var ya. Ölürsem de kime kalmış? Galiba öldüm. Dedim size kör oldum. Neyse arkadaşlar iki kasa açılımı yapacağız. Güzel olsun, severiz. Ben zaten dedim ölsem de umurumda değil. Ama bizim adam nasıl öldü ben onu anlamadım. Herhalde Mallard aldığı için öldü. Ben kör oldum diye öldüm bu arada. Ve galibiyet. Arkadaşlar şimdi videodan ayrılmayın. Kasa açılımına başlayacağız. Bu arada emek hesabım be. Harbi emek hesabı. Şu çerçeveyi de gittiği yere kadar yapacağım. Gittiği yere kadar lan. Arkadaşlar şimdi hiç uzatmadan iki tane kasa açılımına başlayalım. Söz verdiğim gibi iki defa öldüm. Bakın şu an bunları aldım. Toplam bir 112 gold'um gitti. Olsun. Şu düşerse mükemmel olur ya. Arkadaşlar G22'ye hasta oldum lan. Hasta oldum. O G22'yi alırım bu arada. Yakında. Güzel. Kötü baş ama Mallard'ı gördük lan. Gördünüz mü? Keşke Mallard düşseydi ya arkadaşlar. Sağlık olsun diyoruz. Devam ediyoruz. Bismillah. Şu Mallard güzel ya. Düşerse satmayı düşünmem. Haydi. Mallard. Mallard'ın gücü aşkına spas düştü. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatlarına da bakalım. Biri 9.50 gold. Diğeri de boş bence. Aynen boş. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Like'ları uçuralım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.